Kuşkusuz siyasetin kendi içerisinde dinamikleri var. Nedir mesela dinamiklerden birisi? O şehirdeki siyasal ekosistem diyebileceğimiz bir yapı, yani uyumlu çalışabilecek kadrolar. Bu uyum dediğimiz zaman bunun içerisinde il, il belediye başkanı ile ya da büyükşehir belediye başkanı ile ilçe belediye başkanlarının, diğer taraftan e, belediye başkanlarıyla il teşkilatlarının, ilçe teşkilatlarının uyumu önemlidir ve dolayısıyla e, benim anlayabildiğim kadarıyla e, büyük şehirler özelinde, özellikle İstanbul sonuçta Türkiye'nin seçmeninin büyük kısmının e, bulunduğu ve yani Türkiye'de işte iktidarın da bir anlamda İstanbul'dan geçtiğini düşünürsek her anlamda burada uyum, e, çalışma ve büyükşehir belediyesi, ilçe e, belediyeleri ve il başkanlarının uyumunun önemli olması her il için önemlidir. İstanbul için de önemlidir.
Evet.
Dolayısıyla bence burada biraz daha hani e, ilçe belediye e, başkanının adaylarının da belirlenme süreci, evet, evet.
Ha, böyle bir, ha, bir takım oyuncuysa uyumlu çalışabileceği isimleri de belirleyelim.
Yani dolayısıyla burada büyük ihtimal daha müzakereler bitmemiştir ya da arayışlar bazı yerler netleşmediği için hepsini bir açıklama açısından da e, sonraya bırakmış olur. Diğer taraftan da şunu da söylememiz lazım. Tabii ki biz yorum yapıyoruz. Bunun ötesinde AK Parti'nin biz seçim dönemlerinde örneğin manifestosunu farklı bir tarihte açıklar. Seçim beyannamesini farklı tarihte açıklar, adaylarını farklı tarihte açıklar.
Evet.
Çünkü aynı zamanda kamu yönünde bu bir iletişim stratejisidir.
Doğru.
Yani gündemi canlı tutmak, gündemi AK Parti üzerinden, AK Parti'nin yönlendirmesi üzerinden de bu süreci yönetme açısından bence büyük şehirlerde geriye bırakmış olabilir.
Mesela mani- ha, zaten manifestoyu Aralık ayı ortasına bıraktı.
Evet.
Ee, bütün adayları e, bitirdikten sonra o manifestoyu açıklayacağız dedi. Ee, bu kadroyla baktığımızda mesela e, Adana açıklanmadı.
Evet. Evet, tam da onu konuşalım aslında.
Mersin yok. Osmaniye yok.
Yani bu açık aslında. Niye yok?
Açık mı hocam?
Açık. Yani e, Cumhur İttifakı ve e, Cumhur İttifakı se- ve Seçim İttifakı meselesi açısından değerlendirdiğimizde Cumhur İttifakı devam ediyordu.
<laughs> Evet. Manisa'da yok.
Her iki lider, her iki partinin organları bunun üzerinde titriyorlar ve bunu Türkiye'nin bekası için önemli olduğunu söylüyorlardı. Seçim İttifakı ile ilgili pürüzler yaşandı e, yakın bir dönemde ama o da aşıldı ve bugün Cumhur, e, Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti Cumhur İttifakı'nın yanına Seçim İttifakı'nı da ya da işbirliğini de ekledi. Dolayısıyla bu illerin açıklanmaması aynı zamanda M H P ile devam eden bu ittifak ya da işbirliği görüşmeleriyle ilgili olduğunu söylememiz lazım.
Sayın Bahçeli'nin de zaten e, evet bugün öğlen
Evet. Bugün açıkladı Antalya'da e, parti kampında Ankara, İzmir ve İzmir.
Ankara, İstanbul ve İzmir.
Ben kesinlikle bur- buralardan aday göstermeyeceğiz ve AK Parti'nin adayını koşulsuz destekleyeceğiz dedi.
Evet. Aday göstermeyeceğim dedi. O zaman jest, jest de anında geldi. Sayın Cumhurbaşkanı adayı açıklamayarak.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı da e, e, adayı açıklamayarak hem teşekkür etti hem de e, yani M H P ile bir şekilde işbirliği yapılacak olan iller burada il düzeyinde olabilir, ilçe düzeyinde olabilir.
Evet, evet.
Sonuçta e, iş, yani kısmi bir işbirliği oldu.
Tabii kısmı, evet.
Kesin e, kısmi bir işbirliği var. Adana, Mersin, Ant- e, Antalya açıklandı, AK Parti açıklandı. Orada büyük ihtimal ilçeler düzeyinde bir görüşme olabilir.
Adana, Mersin, evet. Manisa, evet. Adana, Mersin, Manisa, Isparta, Osmaniye, bunlar tartışma konusu.
Manisa, evet, e, bunlar var. Dolayısıyla e, Sayın Devlet Bahçeli ile yakın bir dönemde zaten e, Cumhurbaşkanımız görüşmüştü. E, bence bu iller üzerinden bir işbirliğinin çerçevesi konuşulur ve ona göre e, Cumhur İttifakı'ndan hangi adayın şansı daha çoksa, hangi adaya daha yüksek düzeyde e, bir halkın teveccühü varsa onun üzerinden bence liderler bu süreci yönetir.
Peki.